Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ege yöresine ait günlük yapıp hemen tüketebileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli haşlanmış turşu tarifini paylaşmak istiyorum. Yaklaşık 750-800 gram kadar patlıcanım var. Patlıcanı güzelce yıkayıp alacalı şekilde soyalım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi her bir patlıcanı dörde bölerek küp küp doğrayalım. Çok fazla büyük olmasın, kaşığa sığacak şekilde doğrayalım. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve üzerini geçecek kadar su ekleyip üzerini bir tabakla kapatalım. 15-20 dakika kadar acısını salması için bekletelim. 350 gram, yaklaşık 10-15 tane kadar ben çarliston ve sivri biberi karışık olarak kullandım. Acı seviyorsanız mutlaka acı biber kullanmanızı tavsiye ederim. Çok yakışır. Biberlerimizi güzelce yıkadıktan sonra çekirdeklerini temizleyelim. Daha sonra yaklaşık patlıcan büyüklüğünde olacak şekilde doğrayalım. Daha sonra turşumuza güzel bir renk ve lezzet vermesi için ben bir tane de kapya biber kullandım. Onu da çekirdeklerini temizleyerek yine küp küp doğrayalım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi bir tencerede bol miktarda suyu kaynatalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip doğradığımız patlıcan ve biberleri üzerine ekleyelim.
Ara ara karıştırarak kapağını yarım olacak şekilde kapatalım. Patlıcan ve biberler hafifçe yumuşayana kadar haşlayalım. Ben yaklaşık 10-12 dakika kadar haşladım. Yumuşayan patlıcanları kevgirle soğuk su dolu bir kabın içerisine alalım. Daha sonra ayrı bir karıştırma kabının içerisine bir baş rendelenmiş veya dövülmüş sarımsağı alalım. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik ben zeytinyağı kullandım. Sizler isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir dolu tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip tel çırpıcı ile beyazlaşana kadar iyice çırpalım. Bakın videoda da gördüğünüz gibi kremsi bir hal aldı. Üzerine yarım su bardağından biraz fazla limon suyu ekledim. Toplamda 3 tane limon kullandım. Dilerseniz limon miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Limon suyunu ekledikten sonra tekrar çırpmaya devam edelim.
Daha sonra üzerine süzdürdüğümüz haşlanmış sebzeleri ekleyelim. Üzerine yarım su bardağı su ekledim. Su miktarını dilerseniz biraz daha arttırabilirsiniz. Turşumuzu ezmeden güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerini kapatalım. En az 3-4 saat kadar buzdolabında soğutalım. Eğer vaktiniz yoksa hemen de tüketebilirsiniz. Ama soğuk olarak tüketirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Bekletme aşamasında dilerseniz üzerine buz da ekleyebilirsiniz. Ben fazla vaktim olmadığı için çok fazla bekletemedim. Nefis lezzetiyle turşumuz servis için hazır. Ege yöresinde genellikle keşkekle birlikte servis edilen bu nefis turşuyu umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.